Koleksiyoncuyum. İşi bıraktım, koleksiyoncuyum. Ben burada bahçede işte bahçemle uğraşayım. Buradaki araçları mesela şunun şunun eksikleri var. Bunun eksiklerini diğer sağlamdan alıp geri dönüşüm. İşte bunları nasip olursa kışın hepsini zaten birçok çalışır yürür durumda. Yani e, severek yapayım. Seviyorum. Herkesin bir hobisi var. Benim de bu. Şimdi ben işimi, mesleğimi sevmemiş olsam zaten buna girmem. Bak emekli olmuşum. Halen daha da mesleğimi sevdiğim için hobi haline geldi bende. Zevk için yapıyorum. Yani zevk alıyorum. Bu konu beni de rahatsız ediyor. Yol cadde üzeri olduğu için kimisi geliyor hurdacı mısın? Kimisi geliyor işte bana parça ver. Kimisi geliyor ne iş yapıyorsun? Bu neydir? Yani bu beni de sıkıyor ama e, öbür taraftan da hoşuma gidiyor. İşim bu. Ben mesela burada bile kendi kendime tulumumu giyeyim, arabanın dibine yatayım.